Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün mikrofonlardan bahsedeceğiz. Uzun zamandır bir mikrofon arayışım vardı. Baktım bütün mikrofonların hepsi kocaman. İstemiyorum, dışarıda gezerken özellikle daha ufak bir mikrofona ihtiyacım var derken yeni bir mikrofonla tanıştım. Wireless Go diye bir mikrofon. Hatta bunun yorumlarını YouTube üzerinde çokça izledim. Herkes, bütün YouTuber'lar bayılıyor. Ben de neden bu kadar bayılıyorlar dedim ve hemen sahip olup bununla videolar çekmeye başladım. Hatta birkaç videodur hep bu mikrofonu kullanıyorum. Bu mikrofon hem iç çekimleriniz için hem de dış çekimler için kullanılabilecek bir mikrofon. Şöyle şu anda burada takılı mesela. Bundan iki tane var. Bir tanesi kameranızın üzerine yerleşiyor. Diğeri ise sizin üzerinize yerleşiyor. Böyle mikrofonu, yani sesi aldığı yer burada. Burada da clips var. Ve bu klipse de istediğiniz gibi şöyle mesela buraya takayım. Bu şekilde taktım. Ve şu anda çalışır şekilde sesimi alıyor. Rode'un peki bu kutusunun içinden neler çıkıyor? Hemen sizi neler bekliyor onu da göstereyim. İçinden şöyle bir kablo çıkıyor. Böyle bir rüzgar önleyici aparatı var. Onu da şöyle şuraya takabiliyorsunuz eğer çok rüzgarlıysa. Yapayım mı? Hadi yapayım. Dilersek böyle de konuşabiliriz. Böyle daha ne diyeyim, böyle kürk mantolu gibi, kürk mantolu Rode mikrofonu da konuşuyorum şu anda. Ama rüzgar olmadığı için çıkartalım. Tekrar takıyorum. Takamıyorum. Böyle bir kese çıkıyor içinden ayrıca. Bu kesenin içine taşıyorum zaten çantaya koyduğumda. Bir de iki tane böyle kablosu var. Bu kabloyla da, şu kablolarla da şarj ediliyor. Şimdi size kameranın üzerinden alıp öyle göstereyim. Şöyle, bu kameranın üzerine takılan, nereden anlıyorum? Çünkü bu ana olanda o mikrofon ses alan yeri, mikrofonu yok. Benim üzerimdekinde olan da var. Burada var. Bunu üstüme takıyorum. Buradan da açılıp kapanıyor. Bunu da buradan açılıp kapanıyor. Şimdi bunu tekrardan kameranın üzerine takıyorum. Bunu da kendi üzerime takıyorum. Taktım. Dilersem eğer, burada bir mikrofon girişi var. Şöyle başka bir mikrofonunuz varsa onu da böyle buraya takıp buraya da işte başka bir mikrofon üzerinden de böyle konuşabilirim eğer istersem. Öyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani şöyle uzayabilir. Böyle durmasın da. Böyle durunca o üstündeki yazan yazıyı görmek hoşuma gitmiyor. Şöyle durması daha iyi. Kutunun hemen üzerinde de Şöyle nasıl hemen çalışacağı gösteriliyor. Zaten elinize aldığınız gibi 3 saniye içerisinde hemen çalıştırıp senkron zaten senkron bir şekilde de hemen kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu tip böyle mikrofondu, kameraydı, bu tip aletlerde hemen çalıştırabilmek, böyle çok uzun süren başlamak için böyle etaplardan geçmiyor olmak bence çok önemli. Hemen çalıştırıp hemen işe koyulabiliyorsunuz. O açıdan da gayet güzel. Özellikle iç çekimlerde, stüdyo çekimlerinde bence gayet güzel. Şimdi bir de ne yapacağız tabii? Dışarıda nasıl gözüküyor? Kameranın üzerinde ufacık durduğu için beni hiç rahatsız etmiyor. Dışarıda gayet güzel. Onunla takılabilirim. Buraya taktım. Tamam, biraz böyle daha profesyonelmiş gibi gözükecek ama bence çok sıkıntı olmayacaktır. Şimdi hadi dışarı çıkalım. Dışarıda sesi nasıl oluyor? Sesi ne güzel veriyor mu? Gerçekten böyle anlaşılır bir şekilde anlattıklarım duyulacak mı? Yoksa yetersiz mi kalacak? Neler olacak? Bizi neler bekliyor dışarıda? Şimdi dışarı çıkalım ve dışarıda mikrofonu test edelim. Bakalım nasılmış Wireless Go'muz.
Evet, şimdi dışarı çıktım ve mikrofonu da taktım. Bakalım mikrofon nasıl duyuluyor? Hep beraber bir görelim. 70 metre uzaklıktan bile çekebiliyormuş. Dolayısıyla şimdi biraz uzaklaşacağım. Ve uzaklaştığımda sesim nasıl geliyor? Bir yandan da bu arada araba sesleri var. Bakalım. Evet, şimdi sesim nasıl gelecek? Biraz dinleyelim. Bu kadar uzaklıktan bile anlatabiliyor muyum acaba derdimi? Çok merak ediyorum. Eğer öyleyse benim için vazgeçilmez bir mikrofon olacak kesinlikle. Rode'un bu mikrofonunun özel bir tasarımı var. İçinde frekans ayarının özel bir tasarımı varmış. O yüzden de zaten böyle bağlantısız bir şekilde çekebiliyor. Bir de dünyadaki wireless olan en ufak mikrofon bu şu anda. Sahiden de öyle. Dışarıda bununla geziyor olmak da hiç zor gelmedi. Acaba zor olur mu diye düşünüyordum ama merak ediyorum. Sesim bu kadar uzaktan gelebiliyor mu acaba ya? Eğer öyleyse gerçekten çok iyi. Şimdi biraz yaklaşıyorum. En üst seviyeye ayarladım şu anda sesini. Sesi nasıl geliyor? Ben çok mutluyum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Ses nasıl geliyor? Şu anda etrafta çok fazla ses var ve içinden benim sesim güzel geliyor mu? Bunu merak ediyorum. Gittikçe daha da uzaklaşıyorum. Ama yani yine de bir 3 metre falan oldu. Şu anda hala çok iyi çekiyor olmalı ve çok iyi sesimin geliyor olması lazım. Öyle bir beklentim var Rode'dan. Hadi şimdi değerlendirelim. O zaman sayalım. 3'ten geri sayalım ve sonra masa başına oturup bir değerlendirelim. 3, 2, 1.
Duyduğum şeyi çok sevdim. O yüzden de hemen üzerine konuşmak istiyorum. İlk olarak söyleyeceğim şey,
70 metre demek 100 adım demek. Ben sadece 10 adım öteden konuştum ve sesim çok iyi geliyordu. 100 adım demek ne demek? Yani 100 adım ileride konuşacağımı zaten düşünmüyorum. Ama eğer öyle bir isteğiniz varsa bilin ki 100 adım öteden dahi konuşabiliyorsunuz. Bayağı hoşuma gitti uzaktan bu şekilde sesimin iyi geliyor olması. Hem de bu kadar ufak bir mikrofonla bunu yapabilmek çok mucizevi. O yüzden çok çok güzel. İkinci olarak söyleyeceğim şey, teknik olarak aslında şunun altını çizmemde fayda var. Bir alıcı ve bir verici var ve o alıcıya başka bir yine aynı mikrofondan takamıyorsunuz. Yani iki tane verici olmuyor tek bir alıcıya. Öyle bir olumsuz durumu var ama ben sadece kendim sunacağım için ya da kendim konuşacağım için öyle bir isteğim de yok başkasına bir tane daha mikrofon vermek gibi. Ama eğer röportaj yapacaksanız o zaman tabii ki bir mikrofona daha ihtiyacınız olacak. İşte o zaman bu mikrofon, yaka mikrofonu iş görmüyor olacak. Çünkü sadece bir tane verici takabiliyorsunuz. Bir yandan teknik olarak bilgilerinden bahsetmişken devam edeyim. USB-C kabloyla şarj ediliyor ve şarj olurken de bir yandan kullanamıyorsunuz ya da kullanırken bir yandan şarj edemiyorsunuz. O aklınızda bulunsun. Ama tek seferde şarj ettiğinizde ve full şarj olduğunda 5 saat gidebiliyor. Hangi kamera 5 saat çekiyor ki? Yani muhtemelen maksimum 5 saat çekiyordur. Fazladan taktığınız pillerle 5 saat götürebiliyorsunuzdur. O arada da işte 5 saati çıkartabilir bu ufak mikrofon. Yine ufak olduğunu belirteyim de gerçekten bayağı iş göreceğini düşünüyorum. Zaten aldığımdan beri de sürekli kullanıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Ses kalitesinden de çok memnunum. Dediğim gibi teknik özelliklerinden biri olarak da 5 saat kadar dayandığını söyleyebilirim. Ayrıca isterseniz bu şu anda böyle burada duruyor ya ve fazla büyük geliyor olabilir, hoşunuza gitmiyor olabilir. O zaman bunun burada yanında bir girişi var. O girişine bir tane lavalyenin böyle kablolu minik mikrofonundan alıp direkt mikrofonu, o minik mikrofonu yakanıza takabilirsiniz. Bu kısmı da ya cebinize atabilirsiniz ya da kemerinize, kemer tokanıza takabilirsiniz. Ve o şekilde de burada daha ufak bir yaka mikrofonuyla da gezebilirsiniz. Başka daha ufak bir yaka mikrofonu için hemen dahili mikrofonun yanında duruyor girişi de. Buraya takabilirsiniz. Bir başka sevdiğim özelliği LCD ekranı olması alıcısının üzerinde ve orada ses şiddetini görebiliyorsunuz. Ayrıca iki mikrofonun da şarj durumunu görebiliyorsunuz. İşte wireless bağlantısını görebiliyorsunuz. Ayrıca dilerseniz 3 tane seviyesi var. Ses seviyesi. O 3 seviyeyi de görebiliyorsunuz. Ve kameranın üzerine taktığınızda nasıl durduğundan biraz bahsedeyim. Şöyle, şimdi Sony'nin kamerasında
Burada bir vizör var ve bunun bir çıkıntısı var. Dolayısıyla ben buraya taktığım zaman biraz zorlanıyor. Ayrıca daha sonra gözüme de vizörü koyduğum zaman o buradaki çıkıntı, Rode'un çıkıntısı da biraz zorlayabiliyor. Ama bu Canon'lar için geçerli değil. Canon kameralarda mikrofon girişi biraz daha böyle tümsek yukarıda duruyor genelde. Dolayısıyla onda öyle bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ama Sony'de ergonomik olarak burada böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. O da bu arada aklınızda olsun. Sony'ye takacaksanız bir ona bakın derim. Bir de fiyatından bahsedeyim bu kadar övmüşken. Fiyatı 1700 lira civarında. Almak isterseniz diye de linkini aşağı bırakıyorum. Oradan da tekrar inceleyebilirsiniz. Ben bu mikrofonla bir süre devam edeceğim. Çok hoşuma gitti çünkü. Eğer sizin de bir mikrofon arayışınız varsa bu mikrofonu değerlendirin derim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Bu bölümü burada bitiriyorum. Bitirmeden abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.